Hepinize merhaba arkadaşlar. 2. MÇ Başkan Simülatörü'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir ülkenin başkanı olacağız arkadaşlar. Hızlıca başlıyorum. Merhaba Sayın Başkan. Yönetmek istediğiniz ülkeyi seçin. Sonraki. Evet, burada istediğimiz ülkeyi seçebiliyoruz. Nere? Ne? Biz Türkiye'yi yönetelim. Evet. Tabii ki ülkemiz değişmez. Hoş geldiniz Sayın Başkan. Bugün devlet başkanı olarak ilk gününüz. Hoş bulduk. Yeni görevinize alışmanıza yardım edeceğim. Tamam. Büyük inşaat projeleri için vakit geldi. Büyük miktarda betona ihtiyacınız olacak. Bir tesisle işe başlayalım ancak yakında çok daha fazlasına ihtiyacımız olacak. Tamam, inşa edelim. Bekleyecek vakit yok. İnşaat hızlandıralım. Karşılığında tamam yapalım işte, sıfır alıyor. Evet, basalım. Elektrik ülkemizin yaşam gücüdür. Onsuz hiçbir şey çalışmaz. Evet. Yapılacak çok işiniz var. Dışişleri Bakanlığı mı olacağız? Uluslararası ilişkiler dünyayı yönetir. Tamam. Ek bilgiye ihtiyacınız olduğunda buraya tıklayın. Tamam. Diğer devletlerle ilişkileri iyileştirmek için onlara yardım gönderin. Bir dakika, ben nereye gönderiyorum? Allahu Ekber. Bir dakika, ben alamıyorum. Kapat. Heh. Tövbe. Ya yeter, ben bu yardım böyle giderse. Afganistan'a mı yardım ediyorum? Tamam, yardım edelim. Kusura bakmayın, birazcık beklettim. İttifak yapmaya geçelim. Amerikan başkanı mı? Öf. Burada ittifaklarla katılabilir ve yıkıcı faaliyetleri bulunabilirsiniz. Karar sizin. Şimdi Amerika'da tarafsızlık 50'ymiş. Afganistan'da gerginlik. Oo, Arnavutluk'ta dostluk var. Ben Arnavut'a gideyim. Yani ne yapacağız? Zorundayız Amerika'ya gitmek. ABD başkanı mıyım? Elçilik inşa etmeye geçelim. Elçilik. Anında. Ticaret anlaşması. Evet. Diplomalarınızı gönderdi. Kararı bekleyin. Kapat. Başkan olarak görevlerinize başlamaktan sadece birkaç adım uzaktasınız. Ancak önce oyun ana ekranına aşina olun.
Nasıl? Sonraki. Burada devletinizin ana göstergelerini kontrol edebilirsiniz. Altın, değerli taşlar, nüfus ve destek seviyeniz. Tamam. Burada da biz mi varız? Burası Türkiye. Tamam. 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 Anladım. Daha fazla bilgi için buraya gidin. Bastım. Evet. Yasayı değiştir. İlişkileri iyileştir. Ha, burada deneyim miktarı. Vergileri ayarla. Gıda tedariki. Eğlence vakti. Harcamaları izleyin. Uluslararası ilişkiler gizli kapaklı. Aa, ben nereye bastım? Turist merkez. Deneyim miktarı. Yatırımcı güçlü pozisyon. Cennet kutup. Turist merkezi güçlü. Neye başlayayım artık? Ben bence turist merkezi olarak başlayayım ya. Evet. Ülkem Türkiye. Maşallah bütün 204 ülkenin tamam burada. Türkiye yok. Ha, İsrail de var. Bakın görüyor musunuz? Şunu şöyle tutayım. Aa, İsrail şey neydi? Zalimler de buradaymış ya. İsrail kaçmış. 64.446. Oh. Ben bir Türkiye'yi bulayım. Galiba istediğimiz ülkeye şey neydi yardım atacakmışız. Nereye atalım o zaman? Ben çok iyi bir şey biliyorum. 2 dakikada aha buldum. Suudi Arabistan. Askeri güçmüş. Suudi Arabistan'ı mı atalım? Şaka yaptım ya. Amerika'ya atalım, ne yapalım? Amerika'da iyi. Nereye basayım ya? 2 saattir ülke var. Kapatalım. Turist merkezi. Bu kutup başlayalım. Uluslararası Dünya Ticaret Örgütü. Dünya Ticaret Örgütü olsun. Başvurursam 400 bin alıyorlar. Benim 15 bin var. Başvurmadan önce kuruluşun gerekliliği karşılamalısınız. Karşılamalısınız. Ben burada ne yapacağım ki şimdi? Evet. Herhalde. Bizim Türkiye'miz nerede? Heh. Yok yok yok. Kapat. Kanada. Biz Türkiye'ye gidelim en iyisi. Şöyle. Başkan olacağız da maşallah her şey geldi. Amerika dünyanın öbür ucunda. Heh, tam bu kısım. Ya hayır. İyi ki de bir ülkeyi kapatmak mı istiyorsunuz? Aha zalimleri de gördüm. Görmeseydim keşke. Nereye gideceğim? Şurada yeşil bir tane çizgi var.
Elçiliği yok et, saldırmazlık anlaşması, savunma ittifakı, ticaret anlaşması, yaptırım, silahlanma çağrısı, birlik gönder, araştırma sözleşmesi. Birlik göndermeyelim ya, şu anlık savaşmıyorlar. Bence ticaret anlaşmasına girelim. Hemen tamamlayın. 40 karşılığı tamam yaptım. Şimdiki işimiz ne? Burada hiçbir şey de yok. Evet, şuna tıklayalım. Araştırılmıyor ekonomi. Savaş hali araştırılmıyor. Diploması araştırılmıyor. Ekonomi nasıl araştırılmıyor? Düşmanın ordusu ve ekonomi hakkında bilgi edinmek için casus gönderin. Tamam, casus mu gönderelim? Altın madeni atalım. Ha, bunları alamıyorum. Beton tesisi. Evet. 47 gram attık. Ne yapalım? Bunu attık. Savaş halini de yapalım. Evet. Buna da 23 milimetre top kullanımı atalım. Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Sallıyorum. Şaka. Şaka yaptım. Öylesine seçiyorum. Üf. Görüşmeci olsun. Görgü, sıcak bir karşılama. Nasıl yani, adamlar gelince karşısına elektrikli soba mı koyacağız? Bence görüşmeci olsun. Yok yok yok. Görgü olsun. Görgü daha iyi. Görgü kuralı. Yaptık. Çık. Başka ne yapacağız? Görev falan yok. Böyle istediğim yerlere gezebiliyorum. Portekiz'e bakalım. Şimdi bir dakika. Ben İsrail'e savaş açacağım. Pardon. Hadi İsrail. Aha. Aha da buldum. Gerginlik %25. Oh vallahi bir rahatladım. Gergin olsun İsrail. Bu ne? Farklı ya da dini görüşler. Doğru söylüyorlar. Eksi 0 milyon bilmem. Doğru, onlar dinden değiller. Burası neresi? Suriye. Suriye birlik göndereyim ya. Savaş yapıyorlar ya. Sefer ordusu göndermek için savunma ittifakı kurmalısınız. Savunma ittifakını da kuralım. Suriye'ye yardım edelim. İnşa ettim. Anında olsun. Evet, elçiliği yok etmiyorum. Hı. Arkadaşlar ben burada bir şey yapmıyorum. Ya sadece etrafa bakıyorum. Yunanistan'a ne yapalım? Bu ödüle basalım. Ben de 2 saattir etrafa bakıyorum.
Evet, başka konumlara bakalım. Boş durmuyor. Suudi Arabistan.
Abi hepsi dışarıda kal.
Başka arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben burada videoyu bitireyim en iyisi. Bir şey olmadıkça. Evet, son kez şey yapalım. Bir ne yapalım? İran nerede? Evet. Bu değil. Filistin'i bulalım. Ona da bir yardım gönderdikten sonra ben videoyu bitireceğim. Filistin'i tabii bulabilirsem. Nerede ki? İsrail oldu. Aha, Filistin'i buldum. Filistin devleti. Elçiyle yaptım. Birlik gönderiyorum savunma. Evet. Yaptım. Filistin devletine de yardım ettik. Ne diyor? Kapat. Evet. Ve arkadaşlar videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.